Herkese selamlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlarım. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir, çok sağlıklısınızdır. Sizlerle birlikte yeni bir aklımdaki kişi açılımı gerçekleştireceğiz. İzin verdiği ölçüde enerjilerini yorumlamaya çalışacağım. Ben niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın lütfen. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Beni dinleyenlerin aklındaki kişi. Anın enerjisinde nasılsın, ne durumdasın, nelerle uğraşıyorsun? Bize bir söyler misin? Bir bakalım. Evet arkadaşlar. Güncelinde merkez kartında aşıklar kartı çıktı. Diyor ki hem işte uğraşıyorum hem aşkla uğraşıyorum. Şu anda yoğun bir e, duygu içinde arkadaşlar. Diyor ki benim bir azizem var. Azize kimdir? İşte annedir, evlenecek kadındır. Sezgileri çok kuvvetlidir. Ee, arkadaşlar burada diyor ki telepatik anlamda bağlantı kurduğum ve gerçekten aşık olduğum kadından ya da erkekten, erkek izleyicilerim de kendine göre alsın burada lütfen. Haber bekliyorum diyor. Yani haberleşmek istiyorum. Bir o taraftan da arkadaşlar diyor ki işlerim çok yoğun, çalışıyorum, çabalıyorum, finansal sıkıntılarım hala devam ediyor ve bu konularla alakalı e, ciddi anlamda çaba sarf etmem gerektiğini biliyorum. Ben de uğraşıyorum diyor arkadaşlar. Evet. Hem maddiyat hem maneviyat. E, bu konularla alakalı arkadaşlar bazı olgunluğa gelmiş, olgunca kararlar almaya çalışıyor.
Yani diyor ki ben bu bir mevzu, bir mevzudan dolayı diyor aydınlandım, olgunlaştım ve artık bilgece kararlar almak istiyorum. Bu büyük ihtimalle arkadaşlar dedim ya, her iki taraf için de geçerli olabilir bu. Yani her iki taraf dediğimde şu aşk ve iş ile alakalı olabilir. Yani burada yaptığı hatalar sonucunda finansal sıkıntılara düşmüş kendisi. Ve diyor ki çok çalışmam, çok çabalamam lazım. Bunlarla uğraşıyorum. Evet, orada bir hata yaptım. Bunun aydınlanmasını yaşıyorum şu anda. Ve bunu nasıl düzelteceğim? E, kendime nasıl geleceğim diye uğraşıyorum aslında. Bununla alakalı e, mevzularım devam ederken bir de aşkla alakalı mevzularım var diyor. Azizemden haber bekliyorum. Haberleşmek istiyorum. Bu aşk karşılıklı biliyorum. O beni seviyor, ben de onu seviyorum diyen bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar güncelinde. Peki devam edelim bakalım bu aşık olduğu kişi Azize siz misiniz, değil misiniz? Devam edelim. Beni dinleyenlerin aklındaki kişi. Peki beni dinleyenle ilgili ne düşünüyorsun? Aşık olduğun, haber beklediğin kişi beni dinleyenle mi ilgili? Yani neler düşünüyorsun? Evet arkadaşlar. <laughs> Evet ya, sizinle alakalı. Yani sizinle alakalı arkadaşlar çok net. Yani burada kartlar gözünüzün önünde. Yani fırsat kolluyor. Ve arkadaşlar çok ya, ya cimrilik enerjisinde sizinle alakalı ya siz onu e, artık cimri davranıyorsunuz, aramıyorsunuz, sormuyorsunuz. Yani burada bir iletişimsizlikten bahsediyor. Zaten güncelinde de e, ne çıktı? Artık iletişime geçmek istiyorum. Ben bu aşkla alakalı bir fırsat bekliyorum. Ben artık bir araya gelmek istiyorum. Yeniden bir araya gelmek istiyorum. Evet arkadaşlar, buluşmak istiyor. Yani asları sıraladı, aşıklar kartını attı, aşıklar kartına eşdeğer kupa ikilisini attı. Yani bu aşkla alakalı ciddi anlamda sizden fırsat bekleyen, artık bu engeller kalkıp da e, iletişime geçelim lütfen diyen bir aklınızdaki kişi var. Vallahi aldım, kabul ettim, güzel. <coughs> Ama yine de arkadaşlar sizinle alakalı ve işleriyle alakalı, kendi e, hayatıyla alakalı daha doğrusu yanlış kararlar vermiş, hatalar yapmış e, ve bunun e, güncelinde artık bilgeliğine ulaşmış. Yani bunları böyle yapmamalıydım, burada hata yaptım, burada bunları yaptım deyip kendine aslında e, içine dönen ve kendisine e, artık öz eleştiri yapabilen kıvama gelmiş çok şükür. Ve ne demişti? Mantıksal olarak ilerleyeceğim artık, bilgece kararlar vereceğim. Ve sizinle alakalı düşüncelerinde de yine bu bir araya gelme mevzusunda diyor ki olayları ve mevzuları üzerine matematiksel hesaplar, mantıklı hareket etme, stratejik bir yol izleme, emin adımlarla ilerlemek istiyor. Yani burada e, bunu kötü almadım. Yani yaptığı hataların farkına olup, farkında olup e, bir daha aynı hataları tekrarlamamak adına. Ya da arkadaşlarım burada e, daha önce izlediği yolun çok yanlış olduğunu ve artık farklı yöntemlerle, farklı yollarla size ulaşmak, sizinle bu ilişkiyi tamamlamak, bir araya gelmek ve aslında burada niyetleri uzun vadeli bir ilişkiden bahsediyoruz arkadaşlar. Yani evet, emin adımlarla artık adım atmalıyım. Emin adımlarla bir araya gelmeliyiz. Mantıklı kararlar almalıyız. Hani belki çocukça kararlar almış olabilirsiniz. İşte siz e, gurur yapmış olabilirsiniz. Aklınızdaki kişi gurur yapmış olabilir. E, neyse ne, yani şimdi burada aşk olduğu zaman çok da mantık devreye girmiyor. Kimse kusura bakmasın. Yani aklınızdaki kişi de e, kusura bakmasın. Öyle bir şey yok. Ama e, kendince diyor ki artık mantıklı ilerlemek istiyorum. Ya da arkadaşlar size ulaşmanın yollarını arıyor da olabilir. Yani burada aşıklar kartını sen bana veriyorsan hiçbir aşk da e, böyle mantıksal ilerlemez. Yani mantığın olduğu yerde aşk olmaz zaten. O yüzden e, bunu bu şekilde almak istiyorum. Yani size ulaşmanın, o aradaki engellerin kalkması için izleyeceği stratejik yollar geliştiriyor diyebilirim arkadaşlarım. Güzel. Peki düşüncelerinde bir de bize bir şey söylesin bakalım. Sensiz diyor hiçbir şey düşünemiyorum. Yolumu kaybettim. Kendimi kaybettim. Gel beni bul diyor. Hadi bakalım. Devam edelim. Peki. Aslında duygularını gördük ama bir de kalbinden neler geçiyor onu görelim. Beni dinleyenlerin aklındaki kişi kalbinden neler geçiyor? Beni dinleyenle ilgili ne hissediyorsun? O kalbinde neler barınıyor acaba?
Hmm. Akıllanmış bu ya. Vallahi. Maşallah maşallah maşallah. Nazarım değmez inşallah. Akıllanmış, baya baya akıllanmış yani. Baya akıllanmış. Evet arkadaşlarım. Hani demiştim ya güncelinde işte e, içine kapanmış, içine dönmüş, işte artık mantıklı kararlar vermeye çalışan, e, hayatını derleyip toparlamaya çalışan bir aklımızdaki kişi vardı. Kalbinde de aslında şunun muhakemesini yapıyor. Yine ermiş kartıyla içine kapanma durumu var ve kalbinde <clears throat> sizinle alakalı arkadaşlar şunun farkında. Diyor ki ben ona adil davranmadım. Zaten sizinle ilgili düşüncelerinde cimrilik kartını uzattı ve altında da e, adil bir paylaşım kartıdır aslında bu. Ben ona e, hak ettiğini vermedim. Hak ettiği değeri, hak ettiği özeni göstermedim. Ve ben artık bunun artık tamamen bitmesini, yani bu e, nasıl söyleyeyim, sizinle aranızdaki bağlantının değil de bu cimrilik enerjisini artık ortadan kaybetmek, yok etmek, yani mümkün mertebe size daha fazla zaman ayırmak, sizinle beraber olabilmek için bu tarafını törpülemek istiyor arkadaşlar. Kalben e, hissettiği şey bu. Yani artık ben ikilemlerde değil de artık net bir şekilde aklımdaki kişiye gitmem gerekiyor. Yani size gelmem, yani size, ay söyleyemedim. Net bir şekilde size gelmek istiyor arkadaşlar. Yani burada artık e, kendi hatalarının farkına varan e, ve bunu e, yani niye yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Şu anda sizi kaybetmek üzere. Bir kayıp, kendisine ait olanı yitirmek, maddi manevi kayıplar, yeni bir oluşum için yıkımın kaçınılmaz olması. Zaten burada ölüm kartıyla bir şeylerin değişip dönüştüğünü zaten söylemişti. Kalbinde de bu var arkadaşlarım ve diyor ki seni kaybetmekten korkuyorum. Yani kartlar nasıl birbiriyle bağlantılı geliyor görebiliyor musunuz? Ya kartlarımı çok seviyorum ya.
Seni kaybetmek istemiyorum diyor. Sensiz kalbim, sensiz yani hayatım kapkaranlık. Ama artık sana net bir şekilde geleceğim. Yani böyleyken böyle. Ya da işte ben bu kadarını yapabiliyorum ya da bu kadarını yapamam. Ya da işte size boş yere söz vermeyecek. Artık size ne yaşattıysa arkadaşlar. Bunların hata olduğunun farkına varıp size net bir şekilde gelmek istiyor. Kalbinden bu geçiyor arkadaşlar. Çünkü sizi kaybetmek istemiyor. Seni kaybetmekten çok korkuyorum diyor. Ve bu onu artık ciddiyete taşımış. E, hatalarının farkına varmaya başlamış. Yani e, umarım da böyle olur. Yani gerçekten şu ana kadar çok güzel geldi. Şimdi haberleşme isteği var, fırsat kolluyor, bir araya gelmek istiyor, her şey var. E, sevgisi, aşkı, kaybetme korkusu, her şey aslında çıktı ama <clears throat> ritüel gibi yani bozmamaya çalışıyorum. Aynı soruyu tekrar soracağım. Yani gelecek misin, gelmeye niyetli misin diye soracağım. E, ama e, dediğim gibi görüyorum arkadaşlar, gelecek. Yani haberleşecek. Öncelikle sizden e, ya haber bekliyor ya da size haber uçuracak. Çünkü artık o iletişimin kalkmasını istiyor. Fırsat kolluyor. E, sizi kaybetmek istemiyor arkadaşlar. Yani ne halt ettiğinin farkında, yanlış davranışlar olduğunun da farkında ve yani bence gelecek ama yine de soracağım yani. Peki beni dinleyenlerin aklındaki kişi eylemin olur mu? Bu ilişkiyi tekrar düzenlemek, toparlamak adına eylemde bulunur musun? Ay Allah'ım. Yapma şunu işte ya. Yapma yani. Ya hani akıllanmıştın sen, ne oldu? He kardeşim, <laughs> ne oldu? İlerleyen süreçlerde özüne geri mi dönüyorsun? Ne yapıyorsun? İmparator kartı, yanında kılıç yedilisi. Öf. Şapşik bu ya. Ya kalbindeki, düşüncelerindeki, güncelindeki enerjiyle size yansıttıkları arasında çok fark var arkadaşlar ya. Yani inşallah da değişir ve dönüşür. <clears throat> İnşallah da değişir ve dönüşür yani arkadaşlar, ne diyeyim ben şimdi. Ya aslında kartlar kötü gelmedi. Diyor ki ben diyor zamanında insanların laflarını, sözlerini, yorumlarını kafama çok taktım. Yani burada belki yaş farkı olabilir aranızda, belki kültür farkı olabilir, belki hayata bakış açınız çok farklıdır arkadaşlar. Yani siz beraber olamazsınız, siz beraber işte bir ilişki yürütemezsiniz ya da buna benzer durumlar yaşamış olabilir aklınızdaki kişi. Belki siz diyeceksiniz ki ben kimseye anlatmadım ki, kimse bilmiyor. <laughs> Ama siz de bilmese bile aklınızdaki kişide böyle bir şey var arkadaşlar. E, İlla ki birkaç arkadaşını anlatmıştır size. Ve onların yorumları, lafları, sözleri e, gerçekten kafasını çok karıştırmış bu ilişki içinde. Ya da şöyle söyleyeceğim arkadaşlar. E, velev ki kimseye anlatmadı. O da kimseyle konuşmuyor bu konuları falan. İşte sadece sizin aranızda olan bir mevzu. E, yani toplumsal yaşantıya çok önem veren, işte el alem ne der, o ne der, bu ne der deyip e, size sizin istediğiniz gibi gelmeyen, size istediğiniz gibi işte sevgisini sunamayan, cimrilik enerjisi çalıştıran ama halbuki içine sorsanız evet var, çok seviyor, e, buluşmak istiyor, sizinle haberleşmek istiyor. Ama buna rağmen arkadaşlar el alem ne der, o ne der, bu ne der deyip de önce kendine blokaj yaratıp sonra size bu ilişkiyi zehir eden bir aklınızdaki kişi olmuş. Ve diyor ki ben bu konulardan dolayı çok pişmanım. Geçmişteki bir davranış veya eylemden pişman olma. Yani ben insanların laflarını, sözlerini kafama çok taktım. O yüzden ona istediği gibi gelmedim. Hatta hiç gelmedim. İmparatorum ben diyor. Hiç ben eylemde bile bulunmadım ki. Ben bir şey yapmadım. O yaptı. E, o geldi. O sevdi. Yani o beni doyurdu falan. Fistan işte adı her neyse arkadaşlar. Yani o benim için şanslı, o benim için yıldızdı. Yani ben sadece orada e, bunu bununla beslenmeye çalıştım. Bu ilişki için gerçekten emek vermedim. Net. Zaten güncelinde, düşüncelerinde, kalbinde, hepsinde ve eylemlerinde de bunun farkında olan, bu farkındalıkla aslında size arkadaşlar e, adım atacak olan bir aklınızdaki kişi var. Güneş kartı, dünya kartı. Bakın dünya kartına dünya kartı. Yani siz onun güneşisiniz, e, dünyasını, yani nasıl söyleyeyim arkadaşlar ya?
Ay hani dersiniz ya işte ya o, o yok ya, hiçbir şeyin tadı tuzu yok. Belki etrafım çok kalabalık ama o yok, yok yani. Onsuz tamamlanmış gibi hissetmiyorum kendimi. Bir yanım eksik gibi. O benim şansımdı, talihimdi. Belki bu finansal sıkıntıları sizden sonra yaşamaya başlamış olabilir arkadaşlar. O benim şansımdı, talihimdi. Dünyamdaki bir e, enerjiydi. Yani sizin enerjinizden beslenen bir aklınızdaki kişi olmuş. Ve bunu kaybetmek zaten istemiyor kalben. Çok korkuyor. Bununla alakalı arkadaşlarım dediğim gibi güneş kartı tertemiz bir sayfa açmaktır. Çok büyük bir adımdır. Ee, ve diyor ki artık oturduğum yerden kalkıp şu çakallığı da bırakıp, yani zaten geçmişte e, yaşadıklarımızdan dolayı, yaşattıklarımdan dolayı pişmanlık çekiyorum. Bir daha bunların yaşanmaması adına kendimi değiştirmeye ve dönüştürmeye çalışıyorum. Uğraşıyorum diyor ya, çabalıyorum ve ben seni tekrar dünyamda görmek istiyorum diyen bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Vallahi sizin yerinize aldım, kabul ettim. Umarım da bu niyetlerle gelir ve çok mutlu olursunuz. Enerjiler bu yöndeydi. Bütünün en yüksek hayrına olmasını diliyorum. İnşallah sizin nasıl isterseniz öyle olur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.